En ucuz teknolojinin adresi İnce Hesap'ın katkılarıyla Shit Show başlıyor. Yeah. Check it out, yeah. Alright them shit show, shit show. Oh, shit show. Hadi katıl sen de cringe'e doy. Shit show, shit show. Wow, shit show. İzle sen de kahkahaya doy bebeğim. Oh yeah, check it, check it, check it. Oh, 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 shit show bebeğim. Oh yeah, işte geldi. Oh, oh. Bakın, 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 bakın. Sevgili YouTube, bana bak burada be. Yeter artık sizde be. Her neyse sevgili YouTube, sizi çok özledim. Size çok azdım. Size şelleğim aktı. Bu shit show'un bir bölümünde daha yine karşınızdayım ben be. Ha? Arkadaşlar İnce Hesap'ta şundan söyleyeyim. YouTube'un haberi yoksa her cuma gaming gecesi oluyor. İşlemci, RAM, anal plug olmayabilir ama diğer teknolojik her ürünler süpürgesinden babasına şeysiz, bayağı ucuz.
Tamam, özür dilerim, bundan sonra bölmeyeceğim.
Mesela Deniz'e ben bir tane şey alacağım. Bilmem ne 3000 alacağım. Hemen nereden alacağım? Tabii ki İnce Hesap'tan alacağım. Hemen ondan alacağım. Deniz oh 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 diyecek. Ne kadar ince. İnce hesap adı ince olabilir. Ama <laughs> Deniz alacağım şey. Böyle reklam olmaz. Ben bunu koyamam. Sevgili İnce Hesap'a bir göz atın. Aşağıda açıklamaya linki bıraktım. Tamam mı? Öpüyorum. İnce Hesabımıza teşekkür ederim. Şahane teknoloji şeyimiz. Öncelikle bir hi YouTube alalım sevgili chatimizden. Maşallah. Bak nasıl.
Köpüşler sizi köpüşler.
Nasıl köpüşler. Bu haftanın reçetesi biraz üzgün. Bu hafta eğer yorum ve like atarsanız bu video ve İnce Hesap linkine basarsanız açıklamalardaki sizi hayatınızın istediğiniz bir yılının istediğiniz bir güne atıyorum. İstediğiniz bir süre dahilinde. Başlayalım inşallah. Başlayalım inşallah. Aa, Fifilika abla mı?
Kocalarınızın yaprağına iyi davranın. Solmasın, hayata küsmesin. Eğer o yaprak hayata küserse ağaç değil ki yeniden yeşillensin.
O ne, tuvalet fırçası mı? Allah Allah. Kocamın yaprağına ben hep iyi bakarım. Yine bu abla. Allah Allah.
Çeşmenin sularıyla böyle çilliğinizi serinletin.
Çillik. Çillik. Yeni. Yaz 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 yaz. Yorumlara istiyorum. Kimin çilliğini yeşillendirmek, şeftaliyle sulandırmak. Hemen benim çilliğimden bahset o yorumda. Ben senin çilliğini şimdi çilliyorum çünkü. Çil show.
Çillik çalışırsa büllük öter.
Bir dakika, çillik başka bir şey mi demek? Bir dakika.
Çeşmenin
Çillik affedersiniz amma demek. Hayır. Amam yok benim. <laughs> Hayır, hayır. Belki dışından burada. Yok dedim size.
Eren Aktan'ın çilliği kalp ben.
Hayır hayır, benim çilliğim yok. Çilliğim yok ama olsaydı da size kurban olsun de. <laughs> Buyursunlar ablam. Benim kuşum uyumuyor hiç, neden acaba?
Abicim o kuşun başını bir sıvazla. Al eline, biraz oyna, biraz ilgi göster. Bak bakayım uyuyor mu uyumuyor mu?
İnsan kuşunu beslemeli uyumadan önce. Kuşunuzla ilgili ne sıklıkla ilgileniyorsunuz kuşunuzla? Haftada 2-3 beslesem yetiyor zaten. Bence de. Yemini suyunu veriyorum. Çilliğini suluyor musun? Arkadaşlar barışmışlar. Drama check. Ve bungalova gitmişler yine. Yani hiç gururu olmayan insanlar izliyoruz. Ne enteresan. Arkadaşlar kendinizden utanmayın hiçbir zaman. Bakın neler var.
Değmesin ilan ettim. Bu kalbin sahibi de sensin maşallah.
Neyse yine küserler. Yine bir dramamız olur. Geç. Söyle ablam.
Ya bir şu sandalyeyi yağlayabilir mi ya?
Dur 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 dur. Sevgili YouTube'dan bak Twitch alışık. Sevgili YouTube'dan izleyenler özür diliyorum. Geçmiş Shit Show bölümlerinde bu kadar yoktu. Fakat TikTok'un evrimini Shit Show'dan anlayabilirsiniz. Shit Show'un ilk bölümünden başlayın. TikTok bu hale geldi. Ben yapmadım.
Ya bir şu sandalyeyi yağlayabilir mi ya?
Götünü yeme çek.
Yok mu yağınız ya? Yağ istiyorum ya. Ya verin bana ya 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 ya.
7 7. Cidden 7 sayarım ben bunu. Geldi. Cidden 7. Yağlamak isteyen gitsin.
Her şey senle güzel, seni sevmeme artık bir izin ver. Gözlerin alev gibi içimi yakar.
Bu niye 1 milyon izlenmiş peki? Kız çok mu güzel?
Ya Doffee, senin hatun Türkçe bilmiyor diye burada istediğini söylüyorsun ama.
Abim kusura bakma, tabii ki hanımefendi güzel bir kızdır ama öyle çok güzel nerede yani? Hani anlamıyorum. Tabii ki hanımefendi güzel bir kız da. Neyse çok ayıp olur şimdi, çok ayıp olur. Güzel kız, güzel kız, bir şey demeyelim hadi. Normal bir güzelliği var yani.
Çektikçe uzayan şey nedir? E tabii ki Rize kuymağı Rizeliler. E bu uzamıyor. Gelmiyor herhalde. Daha iyi çekmem lazım Rizeliler.
Rizeliler bunu görmesin abi. Sıkıntı olabilir yani. Sen bilirsin yani ama hani sen bilirsin yine. Bir sorun yok benim için. <laughs> Rizelilerin kanı dondu. İlişki sırasında kız arkadaşım çok inliyor.
Kız arkadaşımla ilişkiye girdiğim zaman birleşme sırasında içindeyken iniyor. Ne yapmam lazım? Vallahi dostum, ilişki sırasında herhangi bir yorgan olur, yastık olur. Ağzına tıkayabilirsin.
Efendim?
Ya da yalıtımı daha güzel bir eve geçebilirsiniz. Allah başka dert vermesin.
Vallahi yavrum hakikaten derdini sikeyim yani. <laughs> Manyak ya bu insanlar. Ne iyi ya işte. Tattoo artist problems. Yarın dövme yaptırıyorum. <laughs> Ama tabii ayakta yaparken de eğer erkekse yapan hiç istemediğin şekilde eline de verebilir. Geldi. Geldi.
Günaydın. Bu sabah sushi beni uyandırdı. Yatağımı toplamadan hemen cilt bakımı yapmaya lavaboya geçiyorum.
Hoppa. Sushi hiç mutlu bir kedi gibi değil ama.
Bir tane kokulu mum yaktım.
O ne? Bu ne? Hadi mumu tanıdım. Bu ne? Limon sıkacağı mı? Kül mü? Dedesinin külleri. <laughs> Falan mı? Pamuk kabı, tamam. Pamuk.
Saçlarımı tarayıp topladıktan sonra
Ya baban temizliyor çünkü o evi. Öyle saçlarınızı böyle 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 tuvaletin anasını sikiyorsunuz. Kusura bakmayın Duru Hanım. Lavaboya lavaboya tarayacaksın artık onları. Her yer saç oluyor. Her yer saç. Yeter artık, evdeki saçları toplasam para kazanacağım artık. Kadın saçlarını kız arkadaşı olan erkekler beni anlayacak ya da kızlar. Garip yerlerden çıkma huyları vardır. Şimdi konuşturmayın beni. Nere nasıl giriyorlar oralara hiç anlamıyorum. Popodan, oradan, buradan nasıl geliyorlar? Çok enteresan yerlerden çıkabiliyorlar. Uzun saçlı erkekler anlayamıyor mu? Uzun saçlı erkek mi olur lan? <laughs> Hayır, hayır, şaka. Şaka şaka. O ne?
yüz temizleme jelinden sonra tonikle cildimi temizledim.
Şimdi yüz temizleme... Bu ne lan, tövbeler olsun, sapık ay dedi. Yüz temizleme jeli. Bu noktaları, pürüzleri falan mı götürüyor? Mesela Dove sabun aynı şeyi yapmaz mı? Yapar, değil mi? Gözenek sıkılaştırıyor. Ya sen hayatında gözenek görsen tanıyacaksın mı acaba? Sizi uyduruyorlar. Gözenekleri sıkılaştırır, onları da pıkılaştırır diye alıyorsunuz. Aa, bunları pıkılaştırıyormuş. Ben zannetmiyorum o jelin gözenek sıkılaştırmak diye bir şey olduğunu bile düşünmüyorum ben tıpta bence. Size uyduruyorlar bunları. Benim gözeneklerim sıkı mı? Bakın gözeneklerim sıkılaşmış mı benim? Bakın mesela. Şu noktalara takılma. Mesela gözeneklerime bak. Sıkılaşmış mı benim? Bilmiyoruz. Sıkı mı? Sıkı benim gözeneklerim.
Kahvaltı için kendime yoğurtlu, mangolu, chia tohumlu
Niye bowl diyorsunuz? Kase demek ayıp mı?
bir bowl hazırlayacağım.
Chia tohumu nasıl bir şey?
Ayıp.
Tadı nasıl bir şey? Böyle susam gibi mi? Şimdi arkadaşlar Eren de abartıyor iyice, kendini böyle maraba yaptı. Hayır yani arkadaşlar kusura bakmayın. Hanginiz kahvaltıda chia tohumu yiyorsunuz?
Canım abim yeni
Git babana söyle bakayım, baba ya kahvaltıda chia tohumu yiyelim mi? Sopayla kovalar seni. Yani Türkiye'de yetişmiş insanlarız. Tadı olmayan, midede şişen ve tokluk hissi veren.
Angelo.
He, dolandırma işi. Oğlum yazık size. Siz bunları yiyorsunuz ki tok hissetmek için. Aa, çok üzücü bir şey lan bu. Erkek geldi arkadaşlar. Erkek geldi. Ay penisim düştü görünce. Sana ne oluyor? Çok iyi. Abi esnaf işte, esnaf. Esnaf çok kaliteli.
Arkadaşınız yolu bulmakta zorlanıyor, siz de tarif etmekten yoruldunuz mu? Lixter'la tanışın. Lixter telefonun ekranındaki sensörleri kullanarak ona bol bol pratik yapma şansı verir.
<laughs> Müthiş program. Müthiş program. Nihan şöyle bir reklam alsak ya. Ne tanıtırım biliyor musun? Link var mı abi?
İnşaat, Kemal, Sanatos, Hasret,
Muhabbet.
Sana söz umut bitmeyecek. Sana söz yine baharlar gelecek. Yine baharlar gelecek. Irmak demiş ki bundan sonra hep siyahi pornosu izleyeceğim. Tebrik ediyorum Irmak. İşte böyle destek. İşte böyle destek olun. İşte böyle destek olun. Helal olsun. Chatimizin kadınları işte <laughs> seçimi kazanalım diye ne fedakarlıklar yapıyorlar. Ekrem İmamoğlu İnegöl'de.
Buluşmak benim için büyük bir gurur. Sizinle sabaha kadar ıslanmaya varım burada.
Ben de varım başkanım. Islat bizi başkan. Ülke istediğim kıvama geliyor. Buradan birkaç bingo çıkar.
Adam mı olurmuş oğlum ya? Oldu olacak babet çorap da giysinler. Erkeğin sakalı olur. Döşünde kılı olur. Kadınlar kıl aldırıyor diye erkek de kolundaki döşündeki kılı aldıramaz. Sakal bırakın ki kimin ne olduğu belli olsun. Ayrıca kıl erkeği sert yapar. Tamam, kadınlar bakımlı olsun. Ama erkek de azıcık ayı gibi dolaşsın etrafta.
Kıl mı ayırıyormuş bizi? Ah be Rapa baba, kıl seni sert yapar. Kıllı değilim ama azıcık sakalım var. Kılsızım ben. Kıl sevmiyorum. Benim arkadaşım çok kötü anı ama anlatacağım artık. Götünün kılını alırken jiletle götünü kesmişti. Affedersiniz. Pup'un çıktığı yeri kesmiş böyle. Adama da bir şey yapaydın. Nasıl yaptın onu yani? Abi niye anlatıyorsun böyle şeyler? Niye? Niye? Neden anlattım onu? Neden? Neden? <laughs> Abi geldi yine oramızı buramızı yalayacak. Yala abim yala. Ustam yala. Ya ne iğrenç bir şey bu ya. Abi fışkırttı kremayı ya. <laughs> Chat'teki tepkiye bak. Gay ya bu. <laughs> Bu gay ya. <laughs> Sonra, müthiş. Allah Allah. Abi göt artık ya. Bu da gaydir artık. <laughs>
Mert.
Ya bana inanman için ne yapayım yani? Yalvarayım mı ne yapayım?
Gerek yok.
Elini ayağını mı öpeyim yani? Ayaklarını mı öpeyim?
Saçmalama ya.
Öperim yani inanırım diyorsan sıkıntı yok.
İnanmam.
Ben öpeyim yine inanmasan da olur. Ne vuruyorsun?
Allah. Sen bu Aktan Feli, Türk gençliği ve milletimizi bu ayakçılık belasından bir an önce kurtar ya Rabbi. Bizi bu korkunç dehlizlerden, bizi bu sapkınlıklardan, bizi bu Sapıklıklardan kurtar ya Rabbi. Ayağı değil, popoya azmayı. Ayağı değil, memeleri azmayı gerekirse. Bacak, surat olur. Fakat ya Rabbim, ayak nedir? Kurtar güzel Rabbim, kurtar. Amin.